Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde ben size kitabımızda yer alan dördüncü üniteyi, yani Peygamber Efendimizin hayatını kısa ve öz bir şekilde aktarmaya çalışacağım. Ee, size dönem içerisinde bu üniteden kısa bir şekilde bahsetmişken bir tavsiyem olmuştu. Peygamber Efendimizin hayatını anlatan bir kitap alıp okumanızı tavsiye etmiştim. Ee, daha etraflıca, daha detaylı bir şekilde bilgi sahibi olacağınızı ifade etmiştim. Evet arkadaşlar, bu ünitemizi şu başlıklar altında sizlere aktarmaya çalışacağım. bir. Peygamber Efendimizin Mekke dönemi, yani Peygamber Efendimizin daveti olan Mekke döneminden bahsedeceğim. iki. Hicret döneminden bahsedeceğim. üç. Peygamber Efendimizin ikinci daveti olan Medine döneminden bahsedeceğim. E, son olarak bir sure tanıyorum başlığı altında Nasır suresi ve anlamını görmüş olacağız arkadaşlar. Peygamber Efendimiz arkadaşlar sizin de bildiğiniz üzere beş yüz yetmiş bir yılında Mekke'de doğmuştur. Mekke ve çevresinde dürüstlüğüyle bilinir, güvenilirliğiyle bilinir Peygamber Efendimiz ve güzel ahlakıyla bilinirdi. Ee, bu güzel vasıflarından dolayı kendisine güvenilir Muhammed anlamına gelen Muhammedül Emin e, sıfatı verilmiştir Peygamber Efendimiz'e. Hazreti Muhammed'in yaşadığı dönem toplumun pek çok olumsuz davranışları sebebiyle e, cahiliye dönemi olarak isimlendiriliyordu. Cahiliye döneminde insanlar tevhid inancından uzaklaşmışlardı. Allah'ın varlığı ve yok birliği e, noktasından uzak bir hayat yaşıyorlardı. E, kendi elleriyle yapmış oldukları putlara tapıyorlardı. Kadın, özellikle kadınlara ve kız çocuklarına değer verilmiyordu. E, kabile kavgaları çok yaygındı o dönemde. Kan davaları sık sık yaşanıyordu arkadaşlar. İçki, kumar, büyü, sihir gibi e, toplumun tamamına zarar verecek nitelikteki bu olumsuz davranışlar, kötü davranışlar çok yaygınlaşmıştı. Adalet, eşitlik, e, merhamet, şefkat, dürüstlük gibi temel değerler vasfını kaybetmişti. Peygamber Efendimiz böyle bir toplumda e, yaşamıştır. Elbette ki bu toplumun e, az önce saymış olduğum olumsuz davranışlarını, olumsuz yaşantılarını tasvip etmiyordu, onaylamıyordu. Kendisi özellikle e, bu toplumdan uzak bir hayat yaşamayı tercih ediyordu. E, özellikle otuz beş ve kırk yaşları arasında, e, otuz beş ile kırk yaşları arasında sık sık e, Hira mağarasına gidip e, yalnız kalmayı tercih ediyordu. Evet, e, elbette e, yine bir gün Hira mağarasında e, bulunurken kendisi, kendisine Allah tarafından peygamberlik görevi veriliyor ve Alak suresinin ilk beş ayeti Peygamber Efendimiz'e vahiy yoluyla aktarılmış oluyor arkadaşlar. Alak suresinin ilk beş ayeti dedik. Alak suresinin ilk beş ayeti arkadaşlar altı yüz on yılında Ramazan ayında Hira Nur Dağı'nda Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla Peygamber Efendimiz'e e, aktarılmıştır, gönderilmiştir. Alak suresinin ilk beş ayeti şöyledir arkadaşlar. Yaratan Rabbinin adıyla oku.
O insanı bir aşılanmış yumurtadan yarattı. Oku, senin Rabbin en cömert olandır. O kalemle yazmayı öğretendir. İnsana bilmediğini öğretendir. Alak suresinin gelişiyle Hazreti Muhammed'in yirmi üç yıllık yirmi üç yıl sürecek olan peygamberlik görevi başlamış oluyor. İlk vahyin gelmesinden sonra uzun bir süre vahiy gelmemiştir Peygamber Efendimiz'e. İlk vahiy ile daha sonra gelen ikinci vahiy arasında geçen bu zaman dilimine biz Fetretül Vahiy diyoruz arkadaşlar. İlk vahiyden uzun bir süre sonra Cebrail aleyhisselam Hira mağarasında yine Peygamber Efendimiz'e Müddessir suresinin ilk ayetlerini vahyetmiştir. Müddessir, Müddessir suresinin ilk ayetleri şöyledir. Ey örtünüp bürünen peygamber, kalk ve insanları uyar. Sadece Rabbini büyük tanı, nefsini arındır, şirkten, pisliklerden uzak dur. Hazreti Peygamber tebliğ görevine ilk olarak aile bireylerinden başlamıştır. Tebliğ ne demek? Önce onu bir öğrenelim. Tebliğ, peygamberlerin Allah'ın kendilerine indirmiş olduğu vahiyleri, yani mesajları insanlara eksiksiz olarak bildirmelerine tebliğ denilir arkadaşlar. Hatta davet olarak da bilinmektedir. Hazreti Peygamber'e ilk inananlar kimlerdir? Onları bir öğrenelim. Önce eşi Hazreti Hatice inanmıştır kendisine. Sonra kızları Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Zeynep kızları inanmışlardır. Sonra amcasının oğlu olan Hazreti Ali kendisine inanmıştır. Peşinden hizmetçisi Zeyd bin Harise ve arkadaşı, yakın dostu olan Hazreti Ebubekir kendilerine inanmışlardır. Çağrı, çağrının yaygınlaştırılması. Hazreti Muhammed elbette ki peygamberlik göreviyle görevlendirildikten sonra bu çağrının, bu tebliğ vazifesinin ilk üç yıl boyunca insanlara gizlice anlatılması tav- e, emredilmişti Allah tarafından. üç yıl boyunca Peygamber Efendimiz bu e, mesajları, e, tebliğ vazifesini, peygamberlik görevini üç yıl boyunca gizli gerçekleştiriyor. üç yılın sonunda Müslümanların sayısı otuza ulaşmıştır. üç yıl sonra Yüce Allah Hazreti Muhammed'in İslam'ı insanlara açıktan duyurmasını emretmiştir. Hicr suresi doksan dördüncü ayet. Ey Muhammed, şimdi sen sana emrolunanı açıkça ortaya koy ve Allah'a ortak koşanlara aldırış etme. Bu ayet Peygamber Efendimizin artık tebliğ vazifesini açıktan yapması gerektiğini beyan eden ayettir. Hazreti Peygamber önce e, en yakın akrabanı uyar. Şuara suresi iki yüz on dördüncü ayeti ile aile bireylerinden e, sonra akrabalarını İslam'a davet etmeye başlamıştır. Amcası Ebu Leheb yeğeninin bu davetine karşı çıkmıştır, inanmamıştır. E, bununla da yetinmeyip e, diğer akrabaların da Peygamber Efendimiz'e inanmalarını engellemiştir. Daha sonra Hazreti Muhammed tüm Mekke halkına Kabe yakınlarında bulunan Safa Tepesi'nden seslenmiştir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekkeli insanlara şöyle seslenmiştir. Ey Kureyşliler, size şu dağın arkasında bir düşman birliği var desem inanır mısınız bana diye sormuştur. Onlar da hep birlikte elbette ki inanırız demişlerdir. Senin hiç yalan konuştuğunu görmedik demişlerdir. Bunun üzerine Hazreti Peygamber öyleyse haberiniz olsun ki ben şiddetli bir azap öncesinde sizin için bir uyarıcıyım demiştir. Ve İslam'a davetini açıkça bildirmiştir oradaki insanlara. İnananların sayısı Mekke'de her geçen gün elbette ki artıyordu. Mekkeli müşrikler alay, hakaret ve aşağılamalarla Müslümanları yıldırmak istemişlerdi. Başarılı olamayınca da baskı ve eziyetlerine devam etmişlerdir arkadaşlar. İnananlardan bir grup Hazreti Peygamber'den izin alarak inançlarını rahatça yaşayabilecekleri bir yere göç etme, etmek istediklerini ifade etmişlerdi. Peygamber Efendimiz bununla birlikte ilk hicret ilk hicreti altı yüz on beş yılında gerçekleştirmişlerdir Müslümanlar. altı yüz on beş yılında Peygamber Efendimiz Hazreti Osman e, radıyallahu anh'ın başkanlığında e, bir grup Müslümanı e, Habeşistan'a göndermiştir. altı yüz on altı yılında ise ikinci Habeşistan'a ikinci hicret gerçekleşmiştir. Bu da e, Cafer bin Ebu Talib'in başkanlığında e, ikinci Habeşistan göçü ve hicreti olarak biliniyor. Bu süreçte Mekke'de yiğitlik ve cesaretiyle tanınan iki önemli isim Müslüman olmuşlardı arkadaşlar. Bunlardan biri Hazreti Hamza, bir diğeri de Hazreti Ömer'dir. Bu iki yiğit o dönemde bu süreçte Müslüman olmuşlardı. Mekkeli müşrikler Mekke'de kalan Müslümanlar üzerinde baskı kurmaya devam ediyorlardı. Hatta boykot sürecine geçmişlerdi. altı yüz on altı yılında bu boykot süreci başlıyor ve bu boykot süreci tam olarak üç yıl sürüyor. Boykot uygulamasına göre Müslümanlarla alışveriş yapmak yasaktır. Onlarla komşuluk yapmak, akrabalık ilişkilerini gütmek, arkadaşlık ilişkilerini gütmek, yemek ve içmek, yemek, yeme, yemeğin ve içmenin paylaşılması kesinlikle yasaklanmıştı. Bu yasakları çiğneyenlerin de cezalandırılacağı e, duyurulmuştu arkadaşlar. Boykot altı yüz on dokuz yılında sona eriyor. Haz-, Hazreti Peygamber, peygamberliğinin en büyük destek, destekçisi olan e, amcası Ebu Talip ile eşi Hazreti Hatice'yi bu süreçte kaybediyor. Vefat ediyor bu iki, iki değerli insan. E, tabii e, o dönemde Peygamber Efendimizin destek, destekçisi olan e, amcası Ebu Talip ile eşi Hazreti Hatice e, hayatlarını kaybettikten sonra Peygamber Efendimiz sıkıntılı ve zorlu bir sürece giriyor arkadaşlar. Bu e, Hazreti Peygamber Efendimizin amcası Ebu Talip ile e, Hazret eşi Hazreti Hatice'nin vefat ettikleri yıla hüzün yılı diyoruz arkadaşlar. Bu sıkıntılı ve zorlu süreçte Peygamber Efendimiz e, yanına hizmetçisi Zeyd bin Harise'yi alarak Taif'e gitmiştir. Taifler Hazreti Peygamber'in davetini kabul etmemişlerdir. Hatta alay etmişlerdir. Hakaretlerle karşılık vermişlerdir ve şehri terk etme noktasında kendisini zorlamışlardır.
Yüce Allah Peygamber Efendimizin bu zorlu sürecinde kendisini teskin ve teselli etmek için İsra ve Miraç olaylarını, mucizelerini Peygamber Efendimiz'e yaşatmıştır arkadaşlar. Hazreti Peygamber'in daha önce Kudüs'e hiç gitmemiş olması, bu mucizeyle Kudüs ve Mescid-i Aksa hakkında bilgiler vermesi müşrikleri hayrete düşürmüştür. İsra gece yürüyüşü demektir arkadaşlar. Miraç ise yükselmek anlamına gelmektedir. Bu mucizeyle Yüce Allah bir gece Hazreti Peygamber'i Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla Mekke'deki Mescid-i Haram'dan yani Kabe'den Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya ulaştırmıştır. İsra, Hazreti Muhammed'in Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya olan yol, e, gece yürüyüşü anlamına geliyor. Miraç, Hazreti Muhammed'in Mescid-i Aksa'dan Allah'ın huzuruna yükseltilmesi anlamına gelir. Kur'an-ı Kerim'de bu durum şöyle ifade ediliyor. İsra suresi birinci ayet. Kendisine ayetlerimizden bir kısmını gösterelim diye kulunu Muhammed'i bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini bereketlendirdiğimiz Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı yücedir. Hiç şüphesiz o hakkıyla işitendir, hakkıyla görendir. Miraç esnasında beş vakit namaz farz kılınmıştır. Bakara suresinin son iki ayeti olan ve bizim de Amene Resul olarak bildiğimiz iki ayet indirilmiştir. Allah'a şirk koşmayanların, yani Allah'a ortak koşmayanların bağışlanacağı müjdesi verilmiştir. Evet, gelelim hicret konusuna. Mekke'de yılın belirli zamanlarında arkadaşlar panayırlar düzenlenirdi. Ee, bu panayırlarda, bu panayıra arkadaşlar Mekke'nin e, çevresinde bulunan e, şehirlerden birçok insan ticaret amacıyla gelirlerdi. Arap Yarımadası'nın farklı bölgelerinden kabileler e, panayır alanında toplanırlardı. Hazreti Peygamber altı yüz yirmi yılından e, yılında Medine'den panayır için gelen altı kişilik bir gruba İslam'ı anlatmıştır. Medineli bu altı kişi arkadaşlar bu çağrıya, Peygamber Efendimizin bu çağrısına olumlu cevap vermişlerdir ve Müslüman olmuşlardır. Medineli Müslümanlar kendi şehirlerine döndüklerinde kabilelerine İslam'ı anlatmışlardır. altı yüz yirmi bir yılında on iki kişilik grup Mekke yakınlarında bulunan Akabe mevkiinde Peygamber Efendimiz'e tekrar bir araya gelmişlerdir. Bu, biz bu olaya birinci Akabe biatı demekteyiz arkadaşlar. Medineliler e, Akabe mevkiinde Peygamber Efendimiz'le bir araya geldiklerinde Peygamber Efendimiz'e şu sözü, sözleri vermişlerdir. bir. Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmayacaklarına dair söz vermişlerdir. iki. Hırsızlık ve zina yapmayacaklarına dair söz vermişlerdir. üç. Çocuklarını öldürmeyeceklerine dair ve kimseye iftira atmayacaklarına dair söz vermişlerdir. Biz bu görüşmeye birinci Akabe biatı demekteyiz. Akabe biatından sonra Hazreti Peygamber Musab bin Ömeyr adlı genç sahabe efendimizi İslam'ı öğretmesi için Medine'ye gönderiyor. Sahabe ne demek ya da sahabi, onu bir öğrenelim. Hazreti Peygamber zamanında yaşayan Müslüman olarak Hazreti Peygamber'i çok kısa bir süre de olsa gören, onun sohbetinde bulunan ve yine Müslüman olarak ölen kimselere sahabe veyahut da sahabi denilmektedir. Bir yıl sonra altı yüz yirmi iki yılında Medine'den yetmiş beş kişilik grup tekrar aynı yerde, yani Akabe mevkiinde Peygamber Efendimizle görüşerek onu, yani Peygamber Efendimiz'i canları ve malları pahasına koruyacaklarına dair söz vermişlerdir. Bu görüşmeye ikinci Akabe biatı adı verilir. Hicret, Mekkeli Müslümanlar ikinci Akabe biatından sonra tabii ki de gruplar halinde gizlice Medine'ye göç etmişlerdir. İslam tarihinde bu göç olayına hicret adı verilir. Müşrikler Müslümanlara eziyetlerine devam ettiğinden hicret sonrası Mekke'de az sayıda Müslüman kalmıştır. Hazreti Peygamber, e, Hazreti Ali ve Peygamber Efendimizin arkadaşı, dostu Hazreti Ebubekir Mekke'de kalanlar arasındaydı. Hazreti Peygamber altı yüz yirmi iki yılında hicret için hazırlıklarını tamamlamıştır. Hicret yolculuğuna çıkmadan önce Mekkelilerin kendisine bıraktığı emanetleri sahiplerine vermesi için Hazreti Ali'ye teslim etmiştir. Müşrikler Müslümanların Mekke'yi terk ettiklerini görünce Hazreti Peygamber'i öldürmek için suikast plan, planı yapmışlardır. Suikast girişiminde bulunmuşlardır. Bu suikast girişimine göre her kabileden bir kişi aynı aynı anda saldıracak Peygamber Efendimiz'e. Böylece hiçbir, hiçbir kabile diğerlerini bu suçtan dolayı sorumlu tutmayacaklardı. Hazreti Ali, Hazreti Peygamber'in rahatça hicret etmesini sağlamak için ve ona bağlılığını göstermek için bütün tehlikeleri göze alarak Peygamber Efendimiz'in yatağına yatmıştır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Yasin suresi dokuzuncu ayette belirtildiği gibi biz onların önlerine bir set, arkalarına da bir set çekip gözlerini perdeledik. Artık görmezler. Ayetini okuyarak müşriklerin arasından geçip gitmiştir Peygamber Efendimiz. Hicret yolculuğunda arkadaşı Hazreti Ebubekir Peygamber Efendimiz'e eşlik etmiştir. Medine'ye ters istikamette olan Sevr mağarasına doğru yola çıkmışlardır. Ee, Peygamber Efendimiz arkadaşlar Medine'ye gruplar halinde gizlice e, hicret eden Müslümanları e, asıl olması gereken yoldan değil de ters istikamette bulunan yoldan gitmelerini e, söylemiştir. Bu da onların e, Müslümanların e, güvenliği içindi arkadaşlar. Peygamber Efendimiz de Hazreti Ebubekir'le birlikte e, elbette ki ters istikamette bulunan bu yolu tercih etmişlerdir güvenlikleri için arkadaşlar. Müşrikler Sevr mağarasının, tabi Peygamber Efendimiz Hazreti Ebubekir'le birlikte müşriklerden kaçarken Sevr mağarasına gizleniyorlar. Sevr mağarasına gizlendikten sonra e, müşrikler Sevr mağarasının önüne kadar geliyorlar. Orada Sevr mağarasında bir örümceğin e, ağ ördüğü ve e, bir güvercinin de yumurta yaptığını görüyorlar ve bu mağaraya hiç kimsenin girmiş olacağını düşünmemişlerdi ve oradan ayrılmışlardı. Peygamber Efendimiz Hazreti Ebubekir'le birlikte Sevr mağarasında üç gün kaldıktan sonra bir rehber eşliğinde yola koyulmuşlardır. Hazreti Ali Mekke'de emanetleri sahiplerine teslim et, etmiştir. Sonra Kuba köyünde Peygamber Efendimiz'e yetişmiştir. altı yüz yirmi iki yılında Eylül ayında Hazreti Peygamber ve beraberindekiler Medine'ye ulaşmışlardır. Medineliler Hazreti Peygamber'e büyük bir sevinç ve coşkuyla karşılamışlardır. Hicretin nedenlerinden bahsedeyim. Üç tane nedeni var hicretin arkadaşlar. Müslümanlar niçin Mekke'den Medine'ye hicret ettiler? Bir, Peygamber Efendimizin İslamiyet'i farklı yerlere yayma isteği. Nedenlerden biri bu. İki, Müslümanların dini yükümlülük, yükümlülüklerini Mekke'de özgür bir şekilde yaşayamamaları. üç. Mekkeli müşriklerin Müslümanları Mekke'de istememeleri ve onlara zulmetmeye başlamaları hicretin nedenleri arasında sayılabilir. Hicretin sonuçlarına bakalım. bir. Müslümanlar baskı ve zorlamalardan kurtulmuşlardır Medine'ye yerleşerek. iki. İslam dininin yayılması hız kazanmıştır arkadaşlar. üç. Mekke dönemi sona ermiştir ve Medine dönemi başlamıştır. dört. Dini, siyasi, sosyal ve ekonomik alanlarda Müslümanlar daha sistemli bir hayata sahip olmuşlardır. Bunlardan hicretin sonuçlarıydı arkadaşlar. Bu dersimiz burada sona ermiştir arkadaşlar. İkinci dersimizde birlikte olmak dileğiyle hayırlı çalışmalar diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.